Demir TV sunar. Senaryo ve yönetmen Müslüm Demir.
Saat 11. Kamil Koç. İstanbul. İstanbul Konfor. Saat 11. Sakarya VIP Turizm, İzmir, Söke, Milas, Bodrum. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 11.30 Urfa, Cesur. Yalova. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 13.15 Varan Turizm, İzmir, Kuşadası, Söke, Didim. Varan Turizm iyi yolculuklar diler. Saat 11.30 Muş Ovası.
Demir TV sunar. Senaryo ve yönetmen Müslüm Demir.
Saat 1. Pamukkale Turizm, Salihli, Sarayköy, Denizli. Sakarya VIP Turizm. Saat 1. Kamil Koç. Eskişehir, Ankara. Saat 1. Pamukkale Turizm, İstanbul. Saat 1. Efe Tur. Demir TV iyi yolculuklar diler.
Saat 1. Lüks Yalova Seyahat. Gülaras. Saat 1. Lüks Yalova Seyahat. Varan Turizm. İzmir Kuşadası Söke Didim. BB Bas. Saat 1 Diyarbakır Van Turizm. Saat 1 Lüks Batman, Adana, Gaziantep, Şanlıurfa, Diyarbakır, Batman. Saat 1 Kamil Koç, İstanbul. Saat 1 Metro Turizm, Eskişehir, Ankara. Saat 1 Alanyalılar. Saat 1 Pamukkale Turizm, İzmir. İzmir Aydın. Saat 1 Alanyalılar. Saat 1 Kontur Turizm, Afyon, Çay, Akşehir, Konya. Kamil Koç. Saat 11:13. <clears throat> BB Bas.
<coughs> Kamil Koç, Kocaeli, Sakarya, Ereğli, Zonguldak. DEMİRTV iyi yolculuklar diler. Uludağ Turizm, iki Kamil Koç karşı karşıya. Saat 11.30 Kamil Koç. Ankara, Çorum, Samsun, Ordu, Giresun, Trabzon. Saat 11.30 Van Gölü. Ankara, Kırşehir, Kayseri, Malatya, Elazığ, Bingöl, Muş, Van. Saat 11.30 Besvan. İki Besvan yan yana. Saat 11.15 Uludağ Turizm, İzmir, Kuşadası, Söke, Didim. Saat 11.43 BB Bas. Pamukkale Turizm, saat 12.30. Gaziantep Ben Turizm, As Bayburt. Ankara, Çorum, Amasya, Bayburt. Gaziantep Ben Turizm. Saat 12.30 Metro Turizm, Ayvalık, Aliağa. Saat 11.15 Kamil Koç. Saat 11.30 Mardin Seyahat, Adana, Gaziantep, Şanlıurfa, Mardin. Saat 11.30 Pamukkale Turizm, İstanbul. Saat 11.30 Kamil Koç. Saat 11.30 Lüks Yalova Seyahat, Yalova, Gebze, Harem. Saat 11.30 Kamil Koç. Saat 11.30 Pamukkale Turizm, Eskişehir, Afyon, Burdur, Antalya.
Saat 11.30 Pamukkale Turizm, Eskişehir, Ankara. Saat 11.30 Cizre İtimat, Adana, Gaziantep, Şanlıurfa, Mardin, Cizre. Saat 11.30 Pamukkale Turizm, İzmir, Aydın, Muğla, Marmaris. Saat 11.30 Ali Osman Ulusoy. Saat 11.30 Best One, Ankara, Kırşehir, Kayseri, Malatya, Elazığ, Bingöl, Muş, Van. Saat 11.45 Özkaymak, İstanbul. Özcan Tur, Metro Turizm. 11.45 Isparta Petrol Turizm, Afyon, Isparta, Antalya. Astor Turizm. Saat 12.30 VV Bas. Saat 12.30 Erci Seyahat, Ankara, Sivas, Erzincan, Erzurum, Van. Uludağ Turizm, İstanbul. Saat 12.30 Eskişehir, Kamil Koç, Eskişehir, Pamukkale, İzmir. 2 Kamil Koç peş peşe. Ali Osman Ulusoy, Ankara, Çorum, Samsun, Ordu, Giresun, Trabzon. Nilüfer Turizm, İzmir. Kamil Koç. Sakarya VIP Turizm, Kamberoğlu. İyi yolculuklar kaptanım.